Selamlar herkese, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle 7 gün boyunca 1000 tane ip atlama challenge yapacağız. Bu challenge'da 7 gün boyunca günde 1000 kere ip atlayacağız. Geçtiğimiz günlerde Eda Bektaş bu challenge'ı denemiş ve bunun videosunu çekmişti. Benim de çok ilgimi çekti. Aslında spor yaptığım dönemde de böyle hep bu ip atlama challenge'larını falan görüyordum ama hiç bu kadar fazla ip atlamayı yapamadım. Beni çok tıkayan bir olay oldu. Hani o an spora alışkın olsam bile, kardiyoya alışkın olsam bile ip atlamak gerçekten beni çok yoruyordu. O yüzden hani bir süre sonra bırakıyordum. Ama bu challenge'da Eda Bektaş'ın da böyle değişimini görünce dedim wow oldum yani. Ben de denemek istedim. Hazır da beni böyle hareketliliğe teşvik eder diye düşündüm. Sporu yine böyle başlıyorum, arada bırakıyorum, gün aşırı falan yapıyorum vesaire. Belli bir düzenim olmuyor ama böyle video çektiğim zamanlarda bırakmıyorum. O yüzden bunu da böyle videolamak istedim. Eda Bektaş'ın videosunu da merak edenler olursa açıklama kısmına da eklerim. Umarım kalp krizi geçirmem <laughs> gerçekten, çünkü o kadar ip atlamak çok zor. Şu an çekeceğim acıyı hissedebiliyorum yani şimdiden. Bakalım. Zorlu bir şey olacak ama değişik bir şey olacak. Ve sonuçlarını da gerçekten merak ediyorum. Ben ölçülerimi aldım. İlk o görüntülerle sizi baş başa bırakayım. Daha sonra da devamında ip atlama challenge'ımıza başlayalım.
Anyways, we went out to see this movie. Had to tell security that you ain't with us. And if my parents found out about you hitting up in my room, they be tripping, no Lucy. I wouldn't say I fell in love. I guess I always thought there'd be a time when you wouldn't be mine. We ain't meant to be monogamous, it's all by design. Okay, but lately you've been taking up a lot of my time. Girl, I'm sorry to say, I'll be gone for 19 days in April. That's how long it'll take for me.
Daha 130.
I gotta find my own way. For you, there'll be a place in my heart on each and every day.
Ama saçım sürekli takılıyor ipe.
Yeah.
No need to apologize.
Çok sinir etti.
It's on me, the effect that you got on my mind. I'm gonna miss you. Listen, we don't stay the same. I'm gonna miss you. I'm gonna miss you.
İp atlamamı yaptım, duşumu aldım. Kan şekerim düştü, bir yemek yedim. <laughs> Toparlandım, geldim şimdi. Biraz zorlandım ilk gün olduğu için. Yani tıkandım, böyle arada dinlene dinlene, hani bir atlıyorum, iki dinleniyorum, öyleydi. O yüzden yarım saat 45 dakika falan sürdü 1000 tane atlamayı tamamlamam. Zorlayacağını zaten <laughs> düşünüyordum. Biraz daha sıktım açıkçası kendime. Hani tamamlayayım bugün, yarın bırakmayayım diye. Bitirdikten sonra esneme hareketleri yaptım. Bu arada bu ritüeli deneyecekseniz bunu mutlaka yapın bence, esneme hareketlerini. İlk gün bu şekilde geçti. Bakalım devamı nasıl gelecek. Ama çok fena terledim yani. Böyle bir terleme yok yani. <laughs> Çok kötüydü.
İkinci gündeyiz. Bugün dersim çok yoğun olduğu için ikiye bölmek zorunda kaldım. Şimdi dersten önce 370 atladım. Geri kalanını dersten sonra yapacağım. Ay, bacak ağrısıyla uyandım. Şurada alt bacağım ağrıdı. Çok kötü. Yani ağrıyor. Yani sabahtan beri ağrıyor. Hala ağrıyor. Nedense anlamadım. İpimi ayarlayamıyorum. İp atlamaya <laughs> alışamadım herhalde daha. Saçım sürekli takılıyor. Ya saçım takılıyor ya ayağım takılıyor. Ama boyu hani ideal boyu. Hani boyunda bir sorun yok ama nedense sürekli takıldı. Saçıma 500 tane toka bağladım yani. Sıkı dursun diye. Aynı zamanda bublesini bozmamak için biraz <laughs> uğraştım ama böyle. Yani bugün mecburen ikiye bölmek zorunda kaldım. Geri kalanını dersten sonra yapacağım. Gün içine bölünmüş hali nasıl olacak onu görmüş oluruz hem. Ama yine de hani eğer zamanım olsaydı tam yapmak istiyordum. Yani hiç durmadan yapmak istiyordum. Derste de kamera açacağım için yani <laughs> aslında derste de atlardım da derste kamera açacağım için derste atlayamam. Ben de bittim. Şu yürüyüşümü görseniz var ya <laughs> ne gülersiniz bana. Sanırım 370'te bırakmıştım. Geri kalanını şimdi tamamladım dersten sonra. Arada bir 4 saat vardı yani dersim 4 saatte. Bacaklarım o dediğim kısım ağrıyor ya, alt bacağım. Yürürken çok zorlanıyorum. Yani normalde üst bacağım ağrıdığında bu kadar yürürken zorlanmıyordum. Ama böyle yani resmen ayağım kalkmıyor. Geride kalıyor böyle topallıyorum yani. Nasıl zıplayacağım falan diye düşünüyordum yürümede zorlanırken. Ama zıplamaya başlayınca hani onun acısını hissetmedim açıkçası. Zıplayınca sadece nefes nefese kalıyorum. Orada hani nefesimde bir tıkanıklık oluyor. Ama bunun kardiyosu sadece benim bugün yediğim tatlıyı eritir yani. Bunun sonucunda çok aman aman değişim beklemiyorum açıkçası.
Üçüncü gündeyiz ve bugün 725 tane atladım. Bugün normalde bu kadar geçe bırakmıyordum ip atlamayı ama öyle oldu. Yani 7 gibi falan atlamaya başladım. 725'e kadar atladım. Nedense bugün daha çok zorladı ve hani bu apandis mi oluyor? Karn tarafı işte. Bu kasıklarım falan ağrımaya başladı. O yüzden çok zorlamadan yapayım dedim. Biraz mola verip diğer 1000'e kadar olan kısmı tamamlamayı düşünüyorum. Şimdilik ama mola vermem lazım gerçekten. Bugün zaten full projeyle uğraştığım için aslında bu kadar geçe kaldı. Normalde bu kadar geçe bırakmıyordum. Bir daha da bırakmam yani, tövbe. Ağrılar gittikçe artmaya <laughs> başladı yani. Bir de hiçbir yerim ağrımıyor. Sadece alt bacağım ağrıyor. Sadece orası. Dün biraz masaj yapmaya çalıştım ama çok bir şey <laughs> etki etmedi sanırım. Bu olay her geçen gün daha da zorlaşıyor. Hani karnım ağrıyor, bu apandis bölgem falan ağrıyor dedim ya. Bugün daha da yoğuştu. Çok ağrıyor. Ama mola vere vere yapıyorum artık. Gözlüğüm de buharlandı. <laughs> Mola vere vere yapıyorum. Ama çok zorluyor. Yani sanki ilk gün yani ham olmama rağmen daha rahat yapmıştım sanırım. İlk bir şevkle mi diyeyim ne. Ama her geçen gün artık daha da zorlaşıyor. 5. günün sabahındayız ve kahküllerim şu an durmuyor. <laughs> Evet, bugün bacak ağrılarım geçti. Neden bilmiyorum ama bugün daha iyi hissediyorum kendimi. Hiçbir şey de yapmadım. Hani dün yine atladım ve <laughs> oturdum. Hiçbir farklılık yapmadım ama bugün ağrım geçti, yani bacak ağrım geçti. Sanırım alıştım bu acıya mı diyeyim ya da vücudum alıştı bu ip atlama olayına. Şimdi sıfırladım. Şöyle atlamaya başlayacağım derse kadar. Yine de yetiştiririm diye düşünüyorum. Bu arada şeyi fark ettim. Hep böyle 999'u <laughs> gösteriyorum ben. 1000'e atmadığı için sıfırlıyor geri. O yüzden size göstermek için böyle geri sarıyorum. Ondan sonra size gösteriyorum. Hani yine 1000 atlıyorum. Bunda hemfikir olalım. Zaten yani o kadar gün şey atlıyorum da 7 atlamam da eksik kalsın yani. Ne bileyim, böyle açıklama yapmak istedim. Ben şimdi başlıyorum. <laughs> Size bacak ağrımı geçtiğini söylemiştim ya. Hala oradaymış. <laughs> Yani zıplarken hissetmeye başladım. Bugün çok ters gidiyor. Yani normalde bu zamana kadar bacağım ağrırdı zıplamadığım zaman. Zıpladığım zaman, yani ip atladığım zaman ağrım giderdi. Ama şu an tam tersi oldu. Yine karnım ağrıdı biraz ama hallettim. Bir çırpıda hallettim. Öğlen vakitlerinde bir çırpıda halletmek daha iyi oluyor vallahi. Hiç bölmeye gerek yok. Bitirdim galiba. Bir 15-20 dakikada falan bitirdim bugün. Çok hızlıydı yani. Alıştım sanırım. Bugün 8. gündeyiz ve ben geçen ertelemeyeceğim dedim. Geç saatte yapmayacağım dedim ip atlamayı ama saat şu an 8 çeyrek. Bugün biraz zaruri gibi bir şey oldu. Yani evi temizledik, sonra dışarı çıktık, şimdi eve geldik falan. O yüzden yani bu zamana sarkıttım. Mecbur şimdi başlayacağım artık. Bu arada <laughs> kahküllerimi nedense bugün çok sevdim. Şu buklelere bakın. Çok tatlı. O yüzden size göstermek istedim. <laughs> Bir de en sevdiğim tişörtü giydim. Bugün çok motivasyonum var yani bu atlamak için. Bir de bu saati ertelediğim için bu odada değil de salonda atlayacağım. Çünkü alt kattaki komşunun çocukları uyuyor olabilir ya da uyuyacak olabilir. <laughs> O yüzden onlara ses gitmemesi açısından salon daha mantıklı bir yer şu an. Çünkü pat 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 ertelememem gerekiyordu, o benim biraz benim hatam ama yapacak bir şey yok. Bugünlük böyle. Zinciri kırmayacağız çünkü. Şimdi ben patlamaya başlıyorum. Görüşürüz.
I done bet way too much on this. Can't go back, that don't make sense. So I gave up so much of my life, I don't know who the fuck this is. Call my friends off, cut these hoes off. I need bands down, I need closure. Pull the jack up with a soda. My bro back up, he on Yoda, yeah. One of my flaws, give me that jaw. I don't do repeats, no. Fill up my pockets, no I can't pause. I gotta go pop it, yeah.
Bugünün atlamasını da yapmış bulunmaktayım.
I like it pop it.
Annemin akıllı saati var. Oradan kalori ölçümü yaparak atlayacaktım bugün. Unutmuşum. Son anda aklıma geldi. Sonradan biraz yaptım. 311 atlamada 28 kalori yakmışım. Yani ne kadar güvenilir, ne kadar <laughs> doğru falan bilmiyorum ama toplama bakarsanız bir 100 kalori bile etmiyor yani. Bu beni üzdü birazcık, birazcık üzdü. Bugün daha da ağrıdı nedense bacağım. Vallahi Allah'tan son gün kaldı sadece. Bir gün kaldı. Sakatlanmadan kurtulmak <laughs> istiyorum bu challenge'dan artık.
I'ma have to push it till my body don't work for me. What the fuck they want from me? It ain't been fun for me. Tryna put a Price on it, grinding all night for it, like I'm tryna die for it. Look at take my mind off it, they can't block the shine from me. Stay away from me, hold on, play with me. I can't take it easy. Too much pain on
Selamlar. Burada mı başlamıştık videoya? Sanırım öyleydi galiba. <laughs> Öyle hatırlıyorum. Her neyse, 7 günü bitirdik. Evet, bir işkence, her gün yarım saat ip atlama, her şey sona erdi. <laughs> Ve şu an buradayım. Öncelikle sonuçlarıma geçmeden önce şey gibi oldu, hastane <laughs> sonuçlarını beklermiş gibi oldu. Tövbe tövbe. Ben bu 7 günü nasıl geçirdim, neler yaptım, nasıl geçti bunlardan bahsedeyim. Böyle ısınma yapmadan falan direkt başladım ip atlamaya. O yüzden ağrılarım çok oldu yani. Yani belki de normalden de fazla olmuştur ağrılarım sırf bu yüzden. İlk gün böyle atlıyorum. Hani evet zorlanarak atladım ama ya yok ya geçer, yaparım bir haftayı kolay kolay falan diye düşünüyordum. Ama yani gün geçtikçe ağrısı daha da artmaya başladı ve hani bu ne öncesinde ısınma hareketi yapıyorum ne sonrasında esneme hareketi yapıyorum. Yani bir iki kere yaptım bu esneme hareketlerini falan. İkisini de yapmadığım için ağrılarım artmaya başladı. Yani özellikle yani hiçbir yerim ağrımıyor. Bakın kolum, bacağım hiçbir yerim ağrımıyor. Sadece alt bacağım ağrıyor. Şu dizin aşağısı kısmı. Sadece orası ağrıyor. Başka hiçbir yer ağrımıyor. Ve hani yürümemi falan <laughs> bile etkilemişti. Onun dışında ben ip atlamaya başlamadan önce kahve içmeye özen gösterdim. Yani tabii ki her gün bunu yapamadım. Bunun saatini oturtturamadım daha doğrusu. Ama hani ip atlamadan önce kahve içmeye özen gösterdim diyebilirim. Bazı günler yarım yarım yaptım. Bazı günler tek seferde yaptım bu 1000 atlama işini. Eğer yapacaksanız bence bölmeyin. <laughs> Gerek yok yani, bir anda pat diye kurtulun. Başka kafanızda kalmasın. Çünkü o anlık atladığınızda ağrınız oluyor. Daha sonra hani mayışıyorsunuz. Hani bu şey gibi ya, bir anda mayışırsınız spor yaptıktan sonra bir daha yapasınız gelmez vesaire. Aynı mantık. Hani mayışıyorsun, bir dahakine zor atlıyorsun ama böyleydi. Dediğim gibi bir de siz eğer yaparsanız bunu hani esneme hareketlerine falan özen gösterin. Gerçekten hani bayağı acımıştı. Ben masaj aletim vardı. Onunla masaj yapıyorum falan böyle. Ama bir yerim kas katı kesiliyordu. Şu an ağrılarım dindi diyebilirim ama mesela şu an ufalıyorum. Tam o ağrıdığı yeri biliyorum ya, önceden ağrıdığı yeri. Tam oraya bastırdığımda yine o ağrı açığa çıkıyor. Ama normalde artık yürüyüşümü ya da işte Yatarken, uzanırken ağrıma yapmıyor artık. Bu şekilde son gün ip atlamamı da dışarıda yaptım. Çok mutluyum bunun <laughs> için. Şimdi sonuçlara geçelim. Bir de benim mezuram yoktu. O yüzden bir kurdeleyi bağladım. Ondan sonra metreyle ölçtüm o kurdeleyi falan. Ama yanlış ölçtüğümü düşünmüyorum. Çünkü hani birkaç kere ölçtüm bir yeri, aynı yeri. Yani çıksa farkı hani anlaşılırdı diye düşünüyorum. Önemli olan zaten bizim için farklar. Çok güvenemiyorsanız ölçülere direkt kilo değişimine bakabilirsiniz. Kilo değişimi eminim çünkü <laughs> kilo değişiminden. Evet, belle başlayalım. Benim ilk gün belim 67 santimmiş. Bugün belim 66 santim. 1 santim fark var arada. Sağ bacağım 54'müş. Bugün sağ bacağım 52. Sol bacağım da 54'müş. Bugün sağ bacağım 51,5. Yani sağ bacağımdan 2, sol bacağımdan da 2,5 santim düşmüş. Ben kendimi bildim bileli üst bacağım kalın ve hani orayı kolay kolay inceltemem. Böyle bir sonuçta beklemiyordum açıkçası. Yani hadi 1 santim, yarım santim falan oynar diyordum ama 2 santim, 2,5 santimlik bir şey beklemiyordum. Onun dışında kalça 95 santimmiş. Bugün 94,5. Alt karın 80'miş. Şu an alt karınım 76,5. Arada 3,5 santimlik bir fark var. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Alt karın hani göbeğimin olduğu yer ve hani yemek yediğimde direkt orası şişer, <laughs> yemediğimde orası iner vesaire. O yüzden ben alt karın ölçülerine çok takmıyorum. Yani alt karın zaten sürekli değişken. Kiloma gelirsek de ben 52,5'la başlamışım. 51,3 ile de kapatmışım. Arada 1,2'lik bir kilo farkı var. Bu da iyi bir sonuç aslında. Evet, genel olarak sonuçlarım böyle. Bir daha yapar mıyım ya da böyle bir şeye girer miyim? Açıkçası ben bu maratona hani dediğim gibi bir challenge olduğu için başladım. Ama hani böyle spora başlarsam ve spora devam edersem ip atlamayı da rutinime eklerim diye düşünüyorum hani kardiyo niyetine. Ama hani günlük kendimi böyle 1000 diye kasmam. Hedef koymak çok güzel. Çünkü normalde ben hani ip atlamaya çok dayanamayan bir insanım. Hani 5 dakika atlarım, direkt bırakırım ip atlamayı. Öyle bir şey. Ama hani burada bir hedefim olduğu için o hedefi bitirmeye yönelik çalıştığım için atlayabildim 1000 taneyi. Ama kendime daha az hedef koyarım. Hani ne bileyim 500, 400 böyle hedefler koyarım. Bu benim için yeterli olur. <laughs> Benim için eğlenceli bir haftaydı aslında. Hani biraz kendimi zorladım ve hani yapacaksın bugün, <laughs> atlayacaksın dedim. Hareketsizliğime de bir hareket geldiği için çok mutluyum açıkçası. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Siz de bu challenge'ı denerseniz benimle yorumlarınızı, düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Ama ısınma ve esneme hareketlerini unutmuyoruz arkadaşlar. Benim yaptığımı yapmıyoruz. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.